Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 24 saat boyunca Supercell olduğum videosu çekeceğim. İsterseniz başlayalım. Güvenlik görevlisi Rico. Elleri. Şu silahdan da bilet atıyor. Sırada da postacı Nani. Nani. Postacı Nani. Nani yazmayı unutmuşum. Ay bir dakika. Heh. Bu pastacı. Pastacı Barley. Pasta. Sıra postacı Barley. Sıra Elf Penny. Böyle oldu. Sırada da Sulu Amber. İşte Amber'ın gerçek yeni kostümü. Postacı Nani. Ve yeni karakter Super Cat. Burada silahı var. Şurada S var da silah üstünde yani. Tırmığından gözükmüyor. Bir de şuradan iyi bakarsınız. Şunları şey diye sayalım. Bilet. Pek yapamadım. Hatta şuraya bakın bilet. Şunları hani böyle şeker attığı yer var ya Rico'nun. Bu da şeker attığı yerin biletleri. Şurada da Rico yazıyor. Bay bay.